Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta istatistik dersimizde geçen haftaki konumuzdan yarım kalan e, grafikler konusuyla devam edeceğiz. Daha sonra merkezi eğilim ölçüleri dersimizin slaytını göreceksiniz. E, Evet, bu dersimizde hangi grafik türlerini inceleyeceğiz bir bakalım. Temel olarak e, iki tane grafik türünü inceleyeceğiz. Bir, dairesel grafikler, iki, kartezyen koordinatlı grafikler. Evet, e, ikinci olarak da dedik ki kartezyen koordinatlı grafikler. Peki nedir bu kartezyen koordinatlı grafikler? Zaman serilerinin grafikleri, frekans serilerinin grafikleri, gruplandırılmış serilerin grafikleri, frekans poligonu, birikimli serilerin grafikleri ve bileşik serilerin grafikleri kartezyen koordinatlı grafikler başlığı altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle grafikler niçin hayatımız için önemli? Günlük hayatta olsun, bilimsel çalışmalarda olsun, ilgilenilen olaya ilişkin sayılar veya serilerin grafikle gösterimi daha yaygın olarak kullanıldığı görülmektedir. Çünkü bunun sebebi sayılara veya serilere bakıldığında görülemeyen birçok e, sebebin, e, bunlar artış olabilir, azalış olabilir gibi davranışların grafik gö- e, gösterimiyle kolayca görülebilmesini sağlamaktır. Bu nedenle istatistiksel serilerin grafik gösterimleri tek tek ele alınacak ve nasıl çizileceği üzerinde bu dersimizde duracağız. Bunlardan birincisi dairesel grafikler. Dairesel grafiklerin diğer ismi pasta grafikleri olarak da geçmektedir. Araştırmalarda sınıflayıcı ya da sıralayıcı ölçeklendirilmiş sözel değişkenler için kullanılan grafiktir. Hatırlayacağınız üzere sınıflayıcı e, ölçek düzeyi bir grup bir grup e, grubumuz var. O grup içerisinde yer alan örneğin meslekler, öğretmen, hemşire, doktor, polis, avukat, bunlar sınıflayıcı ölçekleştirilmiş değişkenlerimiz oluyor. Sıralayıcı ölçeğe de eğitim düzeylerini verebiliriz. Sıralamada adı üstünde bir sıralama söz konusu. En düşük eğitim düzeyimiz ilköğretim, sonra lise, sonra daha sonra ön lisans, daha sonra lisans, yüksek lisans ve doktora gibi sıralama söz konusuysa sıralayıcı ölçekleştirilmiş sözel değişken kullanmış oluyoruz. Değişkenin aldığı farklı değerlerin frekansları, parçaları, frekanslar toplamı, dağılımının bütününü göstermek üzere çizilir. Oluşan bu grafiğe dairesel yani pasta grafiği denmektedir. Bu pasta grafiğin içerisinde her bir grubun pasta grafiğinde ne kadar yer kapladığını bulmak için bir formülümüz var arkadaşlar. Bu formülümüzde Bu formülümüzde bize gerekli olanlar bir oransal frekans, bir de oransal frekansın derecesi. Önce oransal frekans nasıl elde ediliyor?
Ee, oransal frekansı F I üssüyle gösterecek olursak F I bölü N formülünden elde ediyoruz. Oransal frekansın derecesini de alfa ile gösterirsek bu oransal frekansın üç yüz altmış derece ile çarpımı bizim pasta grafiği içerisinde o değişkenimizin kaç derecelik bir açıyla bir alanı kapladığını bize gösterecektir. Şimdi bir örnek üzerinde bunu inceleyelim. Evet, Atatürk Üniversitesi Fen Fakültesi bölümlerinde kayıtlı öğrenci sayılarının dağılımının dairesel yani pasta grafik yardımıyla nasıl gösterileceğine bakalım. Bölümler sütununa baktığımızda istatistik, matematik, fizik, kimya, biyoloji bölümünün olduğunu, öğrenci sayısına baktığımızda bu bölümlerin her birinde kaçar öğrenci olduğunu görüyoruz. Peki bunu pasta grafiğiyle çizmemiz için önce nere? Önce söylediğimiz gibi oransal frekansları yani F I üssünü bulmamız lazım. Bunun için toplam öğrenci sayısını buluyoruz ki o da iki bin beş yüz. Şimdi istatistik için oransal frekansa bakalım. Yani istatistik bölümündeki öğrenciler için oransal frekansımız altı yüz bölü toplam öğrenci sayısı sıfır nokta yirmi dört. Peki istatistik için açısal değerimiz kaç olacak? Bu sıfır nokta yirmi dört sayısını üç yüz altmış dereceyle çarptığımızda alfa i değeri olan seksen altı nokta dört dereceyi buluyoruz. Aynı şekilde diğer bölümler için bu işlemleri gerçekleştirdiğimizde her bölüm için bu pasta içerisinde kaçar derecelik bir bölgenin işgal edileceğini hesaplamış oluyoruz. Açılara baktığımızda en geniş açının istatistikte olduğunu, en dar açının da fizikte olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla pasta grafiği içerisinde en geniş alanı istatistik, en dar açı, en küçük payı da e, fizik bölümünün işgal ettiğini görmüş olacağız. Evet, pasta grafiğimizi bu açılar yardımıyla çiziyoruz. Sonra bu uygun olan bölümleri üstlerine yazdıktan sonra altlarına da her bir bölümün yüzde kaçarlık bu yer işgal ettiğine bakıyoruz. Yüzde kaçlık alan oransal frekanstır aslında. İstatistik bu pastanın yüzde yirmi dördünü işgal ediyor. Matematik bu pasta grafiğinde yüzde yirmi ikilik bir alanı işgal ediyor şeklinde olacaktır. İşte pasta grafikleri yani dairesel grafikler bu şekilde çizilir arkadaşlar. Peki biz bu grafiğe baktığımızda, direkt grafiğe baktığımızda ne gibi sonuçlara ulaşabiliriz? E, bu grafikte en çok turistin iki bin on yılında geldiğini söyleyebiliriz. Örneğin iki bin sekiz yılında direkt grafiğe bakarak ülkemizi yirmi altı milyon üç yüz otuz yedi bin turistin ziyaret ettiğini, ve bu yıllar içerisinde en az turistin geldiği yılında iki bin altı yılı olduğunu ya da yıllar geçtikçe ülkemizi ziyaret eden turist sayısının arttığı gibi sonuçlara rahatlıkla ulaşabiliyoruz. İşte tablo, işte grafikler tablo yerine bize daha görsel, daha yorumlayıcı olanaklar sağlamaktadır. Frekans serilerinin grafik yardımıyla gösteriminde ise biz bunlara frekans serilerine çubuk grafiklerde diyoruz. Çünkü çubuklardan oluşuyor. Ee, yine e, yatay eksende değerlerimiz, bu sefer düşey eksende ise frekanslar yani tekrar sayıları yer almakta. Ee, daha önce tablo bir altıda verilen öğrencilerin aylık harcamalarına ilişkin frekans serisinin çubuk grafiğinde nasıl çizildiğini şekil bir üçte görüyoruz. Daha önceki şeylerimize baktığımızda ayda iki yüz lira harcayan üç tane öğrencinin olduğunu gibi veya ayda yedi yüz elli lira harcayan on beş öğrencinin olduğu gibi e, sonuçlara ulaşabiliriz. Bu çubuk grafiğinde de birçok sonuçlar, e, yorumlamalar da bulunabiliriz. Şimdi gruplandırılmış serilerin grafik yardımında ise histogramların kurul-, kullanıldığını gö-, göreceğiz. Histogram, gruplandırılmış seride ilgili sınıf aralığında bulunan frekansları alanlar yardımıyla gösterir. Dolayısıyla bu alanları da biz çubuk şeklinde gösteremeyeceğimiz için dikdörtgenlerden oluşan bir grafik çizeceğiz. Ve bu dikdörtgenlerden oluşan grafiğin bütün, bütününe de histogram grafiği diyeceğiz. Bu grafiğin çizilmesiyle ilgili frekans değerleri önce ayarlanır, daha sonra yatay eksende sınıf aralıkları bulunurken düşey eksende ayarlanmış frekanslar yer alır. <coughs> Peki ayarlanmış frekansları nasıl hesaplayacağız? Formülümüz şu şekilde. Eğer ayarlanmış frekansı F I üssü şeklinde ifade edecek olursak bunun o sınıfın frekansının o sınıf genişliğine oranı ile hesapladığımızı görüyorsunuz. Şimdi gruplandırılmış bir serinin nasıl histogramla çizildiğini bir örnek üzerinde görelim. Örneğimiz şu şekilde. Aylık harcama miktarları gruplandırılmış bize, gruplandırılmış olarak bize verilmiş. Nasıl gruplar? iki yüz üç yüz yediden az, üç yüz yedi dört yüz on dörtten az gibi başlayarak en son dokuz yüz kırk dokuz bin elli altıdan az şeklinde grupların oluştuğunu ve her grupta ki frekansları burada görmektesiniz ikinci sütunda. Şimdi ne demiştik? Önce ayarlanmış frekansları bulacağız. Ayarlanmış frekansları bulmak için bütün frekansların toplamını buluyoruz.
Toplam frekans da yüz yirmi. Şimdi ayarlanmış frekansı hesaplayalım. iki yüz üç yüz yediden azın frekansı üç. Evet. Peki bu sınıfın genişliğini, bu sınıfın genişliğini bulmak için üç yüz yediden iki yüzü çıkartırsak yüz yediyi buluruz. Dolayısıyla bu sınıfın ayarlanmış frekansı üç bölü yüz yediden sıfır virgül sıfır yirmi sekiz olduğunu görürsünüz. İkinci sınıfında ayarlanmış frekansını bulalım. İkinci sınıfın e, grup genişliği yine yüz yedi. O sınıfta bulunan frekans on. Dolayısıyla on bölü yüz yediden sıfır virgül sıfır doksan üç. Dedik ki yatay eksende e, gruplandırılmış verilerimiz olacak. Dolayısıyla iki yüz, üç yüz yedi, üç yüz yedi, dört yüz on dört, dört yüz on dört, beş yüz yirmi bir. Birinci grubumuzun, birinci grubumuzun ayarlanmış frekansı sıfır virgül sıfır yirmi sekiz olduğu için şurada sıfır virgül sıfır yirmi sekize denk gelecek olan bir dikdörtgen çiziyoruz. İkinci grubumuzun ayarlanmış frekansı sıfır virgül sıfır doksan üç olduğu için şurada hemen hemen bire oldukça yakın, evet, şöyle bir dikdörtgen çiziyoruz. Mesela şu grup için bakacak olursak, dördüncü gruba baktığımızda ayarlanmış frekansın sıfır virgül yüz altmış sekiz, yani sıfır virgül on beşten biraz üstte yer aldığını görüyoruz. Şu şekilde bir dikdörtgensel bölgeye, yani alt sınırı beş yüz yirmi bir, üst sınırı altı yüz yirmi sekiz şeklinde. Bu şekilde siz de histogramı oluşturabilirsiniz gruplandırılmış seriler için. Histogram çiziminde sınıf aralıkları eşit olabileceği gibi farklı da olabilir arkadaşlar. Farklı olursa da her bir sınıf için ayarlanmış frekansı o sınıfın genişliğine bölerek zaten bulabileceğimizi biliyoruz. Önemli olan ilgili sınıf aralığında bulunan gözlem sayısının alanlar yardımıyla gösterilmesidir. Histogramda dikdörtgenin alanlar toplamı araştırmada ele alınan toplam gözlem sayısına eşit olacaktır. Yani burada diyor ki, şuradan kalemimizi alalım. Şu dikdörtgensel şunun, şuranın, şuranın, tüm bu alanların toplamının, bu bölgeler, bu bölgelerin, taralı bölgelerin alanlarının toplamının e, toplam gözlem sayısına eşit olacağını bize söylüyor. Peki nasıl buluruz bu dikdörtgenin alanı?
İki kenarının çarpımıyla buluruz. O zaman şu kenarı üç yüz yedi eksi iki yüzden yüz yedi, şu kenarı da sıfır virgül sıfır yirmi sekizdi. Bu ikisini çarparsak buranın alanını buluruz. Yine yüz yedi çarpı sıfır virgül sıfır doksan üç dersek buranın alanını buluruz. Bu şekilde alanları bulup topladığımızda toplam gözlem sayısına eşit olduğunu göreceksiniz bu toplam alanın. Bazı uygulamalarda kolaylık olması sebebiyle histogram gösteriminde ayarlanmış frekanslar kullanılmaz. Doğrudan gerçek frekans değerleri de kullanılabilir. Bunun da hiçbir sakıncası yoktur. Hatta bazen yorumlamalarda daha kolay olabilir. Örneğin tablo bir yedide verilen aylık harcamalar ilişkin gruplandırılmış serinin histogramı gerçekler, gerçek frekanslarla çizildiğinde bu sefer yine grup aralıklarını yatay eksende çiziyoruz. Düşey eksende ise gerçek frekanslarını, yani ayarlanmış frekans yerine gerçek frekans değerlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Ve yine dikdörtgensel bölgelerimizi çizerek histogramımızı oluşturduğumuzu görüyorsunuz. Kartezyen koordinatlı grafiklerde arkadaşlar, eğer biz e, gruplandırılmış verilerimizin histogramını çizdiysek <coughs> frekans poligonumuzu elde etmek oldukça kolay olur. Nasıl oluyor? Her bir dikdörtgensel bölgenin üstünün üst bölgesinin orta noktalarını tespit ediyoruz. Şöyle isterseniz yeşille şu kalemle, şu sarı, şu orta noktalarını tespit ediyoruz. Daha sonra bu orta noktaları burada görmüş olduğumuz gibi düz çizgilerle birleştirdiğimizde bu birleştirilen eğrinin bir frekans poligonu belirttiğini söylemek yeterlidir. Birikimli serilerin grafik gösteriminde biliyorsunuz den az ve den çok grafiklerinden yararlanılır. Den az grafiği yatay eksende sınıfların üst noktaları ve düşey eksende karşı gelen birikimli frekansların belirledikleri noktaların birleştirilmesiyle. Den çok grafiğinde ise yatay eksende sınıf alt noktaları ve düşey eksende karşı gelen birikimli frekansların belirledikleri noktaların birleştirmeleriyle oluşturulan grafiklerdir. Denaz grafiğinde oluşan eğriye denaz eğrisi, den çok grafiğinde oluşan eğriye de den çok eğrisi adı verilir.
Bu eğrilere dayanarak teorik olarak belirlenen herhangi bir değerden çok veya herhangi bir değerden az gözlem sayısı bulunabilir. Örneğin aylık harcamalara ilişkin gruplandırılmış seri için tablo bir dokuzda oluşturulan den az birikimli serisi için den az grafiği şekil bir yedide, den çok birikimli serisi için de den çok grafiği şekil bir sekizde verilecektir. Evet, şekil bir yedide den az birikimli seri grafiğini görüyorsunuz. Şekil bir sekizde de den çok birikimli seri grafiğini görüyorsunuz. Peki, şekil bir yediye bakıldığında herhangi bir yerden az gözlem sayısının oldukça kolayca ulaşılabilir. Örneğin aylık harcaması iki yüz liradan az, üç yüz yedi liradan iki yüz liradan az sıfır kişinin, üç yüz yedi liradan az üç kişinin, üç yüz yedi liradan az üç kişinin, dört yüz on dört liradan az on üç kişinin, beş yüz yirmi liradan az yirmi beş kişinin gibi olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Şekil bir sekize bakarsak herhangi bir değer ve bu değerden çok gözlem sayısına kolayca ulaşılabilir. Örneğin aylık harcaması iki yüz ve iki yüzden çok yüz yirmi kişinin, yani aylık harcaması iki yüz dahil iki yüzden çok yüz yirmi kişinin olduğunu görüyoruz. Aylık harcaması üç yüz yedi ve üç yüz yediden çok toplam yüz on yedi kişi var. Aylık harcaması sekiz yüz kırk iki ve sekiz yüz kırk ikiden çok yirmi üç kişi, aylık harcaması dokuz yüz kırk dokuz ve dokuz yüz kırk dokuzdan çok yedi kişi olduğunu, aylık harcaması bin elli altı ve üzeri sıfır kişi olduğunu şekil yardımıyla görebiliyoruz. Bunların yorumu da bu şekilde arkadaşlar. Bileşik serilerde değişkenler arasında ilişkiyi gösteren grafiğe de serpilme grafiği veya diyagramı denir. Serpilme grafiğinde yatay eksende değişkenlerden biri yer alırken düşey eksende diğer değişken değeri yer alır. Şekil bir dokuza baktığımızda öğrencilerin boy uzunluğu ve ağırlığına ilişkin bir serpilme grafiğini görüyoruz. Yatay eksende öğrencilerin ağırlığı, düşey eksende de öğrencilerin boy uzunluğu. Örneğin e, kilosu elli beş, boyu da bir elli iki olan yeri öğrenci bu grafikte tespit şey, yerini belirleyelim. elli beşe geliyoruz. Boyu da bir elli ikiye geliyoruz. Şu inceltelim kalemimizi. Şurada yer alıyor. Buraya bir nokta koyuyoruz. Daha sonra boyu bir altmış bir, kilosu altmış iki. Daha sonra boyu elli iki, şey boyu yüz elli yedi, kilosu elli iki. İşte boyu bir doksan üç, kilosu doksan yedi. Bu şekilde öğrencilerimizin grafiğini çizdiğimizde bu noktalara en yakın olacak şekilde geçen bir doğru çiziyoruz.
Evet, her ne kadar benimki doğru olmasa da bunun doğru olduğunu düşünelim. İşte bu da iki değişken arasında bir ilişkinin e, bize gösteren bir serpilme diyagramını bu şekilde elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde farklı grafik yöntemlerini ve bu yöntemleri kullanarak verilerin nasıl özetlendiğini e, kısaca inceledik. Hepinize sağlıklı günler diler. Haftaya görüşmek üzere.